Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online 4'te en üst ligde rank kasmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi Süper Şampiyon'da 15.yiz. Diyeceksiniz ki bazılarınız neden göstermedin, yani çıkma sürecini neden anlatmadın diye. Bu sefer arkadaşlar ne bileyim ya, öyle seriyi bulmuşken bozmayayım dedim. Hani sonradan zorlanmayalım dedim. Daha çok Süper Şampiyon'da maçlar çekeriz. Zaten 15 günden fazla zamanımız var şu anda ligin bitmesine. Onun için ben de direkt Süper Şampiyon olalım. Ondan sonra devam edelim istedim açıkçası. Umarım güzel maçlar çıkartabiliriz. 15.yiz şu anda sıralamada. 2565 puanımız var ve bu Süper Şampiyon'daki ilk maçımız olacak. Rakibimiz gelsin, maça başlayalım. Evet, rakibimiz geldi. CM Yıldız mı artık bilmiyorum. Cem Yıldız herhalde. Challenger 2 ama geçen sezonu Süper Şampiyon bitirmiş. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kadrosu Judith var, BTB. Shevchenko, Kaka, Ronaldo, Petit. İyi bir takım, defans attı. Gerçi orada da Tos Hernandez'e falan varmış. Yüksek bir takım yani. Rating olarak yüksek, lig olarak da rakibimiz zaten geçen sezonu süper şampiyon bitirmiş.
Başladı vuruşu yapıldı.
Bakalım neler yapabileceğiz. Umarım galibiyet serimize devam ederiz. Bu arada 12-13 maçlıkta yenilmemezlik serimiz var. Galibiyet değil de yenilmemezlik. Umarım onu da sonlandırmayız.
Theo
Bu arada arkadaşlar ufak bir zamanınızı ayırıp like atmayı unutmayın. Dediğim gibi sizin attığınız bir like, bir yorum bile bizi motive ediyor.
Hernandez.
Onun için ufak bir zamanınızı ayırırsanız mutlu edersiniz beni.
Arturo Vidal.
Şimdi Ronaldo'ya hadi. Ah be, iyi zorladı ama olmadı.
Kaka.
Daha çok alttan gidelim bence. Çünkü Tos Hernandez'i biraz zorlamamız mümkün değil gibi gözüküyor.
Hristo Stoichkov. 2-1.
Çok hızlı. Onu yani ofansif orta sahada koysa oynar yani bu arada. Çok ekstra bir pas denemede.
Nelson Semedo.
Live Semedo'muzla yaptık hareketimizi.
Vidal.
Aa, Ronaldinho öldü.
Luis Ronaldo. Nelson Semedo. Pjanic.
Offside var mı acaba?
Stoichkov. Bir orta.
Ah be Ronaldo.
Savunma uzaklaştırıyor. Güzel bir pas.
Evet, üst seviyede bir maç. Şimdilik hani rakibi fazla analiz edemedim. Neden? Top bendeydi hep. Kanatlardan gelebilir çünkü 4-2-4 ile oynuyor.
Atak devam ediyor. Oralardan bir şut çıkabilir. Vidal.
Hadi hızlı çıkalım şimdi. Stoichkov gider mi?
Hristo Stoichkov.
Biraz yavaşladı.
Yaptı ortasını. Savunma araya girdi.
Mecbur orta açıyorum 2'dir.
Ortaya izin yok.
Hernandez çok hızlı yetişiyor.
Hani Petit.
Hernandez.
No, Semedo'yu kötü geçti.
Şut!
Aman ya.
Gol! Golü geliyor son
Kötü gol. Yapacak bir şey yok.
Klas bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
İyi savunma yapamadık ya. İlk çalımı yedik de hadi ikinciyi yemememiz lazımdı.
Hakikaten birinci sınıf bir bitiricilik. Bu vuruşu ondan başkası yapamazdı. Gol perdesi açıldı. Skor 1-0.
Saçkol ne yapıyorsun ya? Bak bastığım skill hareketlerini yapmıyorlar ya. Şu kulaklığın da biraz sesini kısayım. Maça odaklanayım, sesten başım şişti.
Gözler dördüncü hakemde.
Çok sabırlı oynuyor rakip.
2 dakikalık uzatma oynanacak. Şimdi içeriye kesebilir. Şutunu atıyor. Kaleci izin vermedi.
Neyse en azından 2'yi yemedik.
Bu köşe vuruşundan gelebilecek yüksek top için savunma çok dikkat.
İlk yarı biterken biraz daha açılmamız lazım yalnız. Böyle olursa bu maç gider yani.
Top ceza sahasında. Boşta kaldı.
Bitirmese %100 gol ya. <laughs> Yapacak bir şey yok.
İlk yarının son düdüğünü. Hakem maçın ikinci yarısını başlattı.
Rakip çok sabırlı oynuyor. Ben de şu an karar verdim. Bekleyeceğim.
Andrei Shevchenko.
Fazla üstüne gitmemeye çalışacağım.
Marcos Llorente. Pası iyi.
Oo hayır.
Bir şut denemesi. Kurtardı.
Çok ilginç yani.
Top dışarıda.
Beklemiyordum bir anda Ronaldo'nun kaçmasını. Ya da o kaçırdı çünkü bir anda hareketlendi.
Varane.
Orada bir top kaybı yapması lazım.
Marcos Llorente. David Alaba. Boşta bir arkadaşı var.
Ya hayır ya.
Top adamla buluştu.
İki kere vurdurtursak Cüneyt'e golü yeriz.
Ve kaptan attı, yelkenleri açtı.
Yapacak bir şey yok.
Bazı goller vardır Murat, sadece kaptanlara yakışır. Bu da onlardan biriydi bence.
Oyuncu değişikliği yapalım.
Fark ikiye çıkıyor. Skor 2-0 oldu.
Gitmiyor ya paslarım falan.
Petit.
Oynamıyor takım bu maç.
Gullit. Pjanic.
Hadi oyuncu değişikliği olmadan bir gol.
Ronaldinho. Pjanic. Ronaldinho. Bu pasla ve Luis Ronaldo.
Çok iyi top. At onu, işte bu.
Gol!
Değişiklikten önce bir gol olması çok iyi oldu.
Bir anda takviye yaptı.
Hadi şimdi dönelim.
Kontratak şansı doğdu ve bu şansı iyi değerlendirip golü buldular.
Alalım şu yedekleri. Abi bu ne?
Karşı atak futbolu günümüzde çok önemli hakikaten.
Abi toplama kampı gibi yedeğimiz var şu anda ya.
Topu aldığın anda ileride çoğalman ve bunu hızlı yapman gerekiyor.
Hepsi en alta bakıyor.
Bahsettiğim şeyi çok iyi Yaparak da topu ağlarla buluşturdular.
Kluivert'la Fischer'ı alayım yine de hadi. Anderson'ı da alalım da. Bu formdaki yedekler ne kadar etkili olur? Orası muamma ama tabi yorulmuş oyunculardansa onlarla oynamak daha iyi diye düşünüyorum. 2-1. Bu maçta yenilmemek lazım çünkü biliyorsunuz ki Süper Şampiyon'da 3 puan sistemi değil. Farklı türlü bir puan sistemi var. Eksi 35 falan yeriz en kötü ihtimal.
Takım arkadaşına geri dön.
En iyi ihtimal, en kötü ihtimal değil pardon. Onun için yenilmemek önemli.
Elneny. Braithwaite.
Haydi Kluivert. Mükemmel müdahale yaptı ya adamın oyuncusu. Bale'la gidecek.
Michael Owen. Vasquez.
Önde olduğu için rahat hareket ediyor. Geri veriyor topu falan. Rakibe bir gol daha atarsam bu maçı yenerim bu arada.
Şimdi pas için arkadaşı yaklaştı.
Çünkü bu tip oyun tarzı olanlar biraz daha rahatken daha iyi oynuyorlar.
Topuyla arkadaşına bıraktı. Ruud Gullit.
Bir gol atmamız lazım. Panik olması lazım.
Martin Braithwaite.
Hadi Kluivert. Ya niye çekiyorsam topu? Adam yeni girmiş. Bas git işte. Benim hatam.
Emmanuel Petit.
Yine fazla sabırlı oyun kuruyor rakip. Ben de deliriyorum bu arada. Dakika 75.
Gareth Bale.
Artık oraya çekeceği o kadar belli ki geri gideceği. Ben de tahmin ettim oraya gideceğini.
Vidal. Kluivert.
O da benimkini tahmin etti. Daha iyi oldu. Hızlı çıkabiliriz. Çok iyi pas Kluivert'tan.
Heyecan verici dakikalar. Önde olan taraf ev sahibi ve taraftarlar da bu durumdan oldukça memnun.
Ya hadi Fischer ya. Yeni girmişsin yani.
Konuk takım için çok güç bir durum. Geridesiniz. Çok fazla zamanınız yok.
Kluivert baba bu işi çözer.
Taraftar desteği de aleyhinizde. Bu baskıyla baş etmeleri pek kolay değil.
Haydi. Ya biriniz vurun ya.
Boşta kalan top tehlikeli olabilir. Giorgio Chiellini.
Yaz onu.
Şutunu çekti. Şut şansı tanımadı.
Ya atın artık ya.
Top boşta kaldı.
Ulan var ya. 84.
Bale.
dakika bu adam bu maçı bitirir orada.
Arkadaşı desteğe geldi.
Ya şunu yapma hadi oyna kanka ya.
Marcos Llorente. Güzel bir pas organizasyonu. Böyle devam ederse maçı koparabilirler. Neler söyleyeceksin Nebil? Topa daha çok sahip olmak için pas yüzdesinin de yüksek olması lazım. Pas sürekliliği sağlanırsa etkili bir maç çıkarmak daha kolay.
Artık 89. dakika. Out'u aldık ama. Yani arkadaş maçı bitirdi. Oyun oynamaktan hiçbir keyif almayan, oyunun ne demek olduğunu bilmeyen bir arkadaş daha işte.
Ronaldo. Vuruşunu yaptı.
Ya Fischer vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Saçmalama ya. Bomboş kale ya.
Bu dakikalarda daha iyi bir fırsat gelemez. Bu korner belki de maçı getirecek. Bu köşe vuruşu
Ulan var ya, resmen karşı karşıya bomboş golü kaçırdık.
maçta kırılma anı olabilir.
Ve gerçekten bunu yapan bir rakibe karşı kaçırmamalıydık bunu ya. Evet, yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu arkadaşı görün diye bu videoyu atacağım, ekleyeceğim de. Fischer da sağ olsun gerçekten. Yani eksi 39'u yedirdi bize. Bomboş karşı karşıya golü kaçırdı. Ama yenmek de var, yenilmek de var. Dediğim gibi heyecanlı olsun maçlar. Yenildiğim maçı da atacağım. Yenilince böyle yeniliyoruz genelde. Tabii ki bizden çok daha iyi oynayan oyuncular var. Öyle yeniliyoruz ama bu tip arkadaşlar gerçekten oyundan bir an önce bir defolup gitseler daha güzel olacak. Çünkü şöyle oyun ya bu arkadaşlar. Zevk almak lazım. Ben bak süper şampiyona çıkma maçımda bu hareketi yapmıyorum. 3-0'dan oynadığım arkadaşlar var, bak gelsinler. Yorumda görürlerse lütfen yazsınlar. 3-0'dı maç. 3-3 oldu arkadaşlar. 3-3. 3-0 yendiğim maçı Super Challenger'da 3-3'e götürdüm. Yani çünkü bu bir oyun. Zevk almanız gerekiyor. Böyle insanları ne bileyim sportmenlik dışı hareketlerle hareket edip sinir etmeye, onların da oyun zevkini almaya kimsenin hakkı yok ki. Ya bilmiyorum, ben mi yanlış düşünüyorum ama gerçekten üzülüyorum bunu yapan arkadaşlar adına. Hem kendileri adına üzülüyorum, hem de diğer arkadaşlar da bunu yaptıklarını bildiğim için üzülüyorum. Sorun değil, illaki tekrar karşımıza gelir. O zaman cevabı da gerektiği şekilde verilir. Oha, bu nasıl takım? Essien, Zidane, Beckham, Kaka hepsi ikon. 3 seviye hem de ikonlar. Hadi canım. Bu arada karşılaştığım en iyi takım olabilir mi? En yüksek reytingli olabilir.
Hazırlıklar tamam. Hakemin işaretiyle maç başladı.
Bir bakalım. Maç sonunda bakacağız kadro değerine.
Bravo gidiyor.
3 seviye ikonlar gerçekten çok fena.
Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Ronaldo.
Haydi Quaresma.
Topu engel oyuncudan sekti.
Evet, biz de LC Quaresma ile işte.
Top.
Gariban ne yapsın? <laughs> Stoichkov bomboş bıraktı. Vidal olmadı.
Bu köşe vuruşu da Miralem
Pjanic bomboşunu attım. Evet, LS Pjanic gitti. Kon takıma plaseyi attı. <laughs> Bu maç artık Momentum Spor'a güveneceğiz, yoksa bu takım içimizden geçer.
golü tekrar tekrar izliyoruz. Öyle güzel bir orta ki içerideki arkadaşı topa sadece dokun.
O kim? Zidane mı o da? Evet, Zidane. Zidane da mı ikon?
Maçın ilk golü geldi.
Vallahi Zidane da ikon.
Durum 1-0.
Kaka abi bir dakika. Bir dakika.
Vinicius Şampiyonlar Ligi. Vidal'i görüyorsunuz. Zidane'dan daha güçlü.
Luis Ronaldo.
Şimdi Semedo'nun farkını izleyeceksiniz. Evet.
Top geliyor.
Bu kadardı çünkü farkı yok. Kaka çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Top şimdi oyuna kale vuruşuyla tekrar dahil oldu.
Gerçekten çok sağ ol. Topu ıska geçtin resmen. Bu kadar belli etme ama yaptığımız anlaşmayı. Şöyle organize bir gol atıyorum sizin için.
Zambrotta.
Hazır mısınız?
Ronaldinho.
Evet.
Pas.
Hocam faul ama penaltı bu ya.
Düdük çaldı ve çerçeveyi gören bir noktadan free kick kullanılacak.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Quaresma'yı alıyoruz. 90'a atıyorum, izle. Quaresma değil, Stoichkov'la.
Bir pas, bir şut denemesi.
Ay.
İyi bir deneme ama çok az farklı dışarı gidiyor.
<laughs> Olmadı. Güzel vurdu ama olmadı. Aman Vinicius'a dikkat. Ya Vinicius Şampiyonlar Ligi Live Semedo'yu nasıl geçebilir abi?
Ferland Mendy.
Bu oyun çok saçma ya.
Zidane. Aralarında paslaştılar.
Altta altta bomboş.
Mendy.
Zambrotta vur ona.
Kaka.
Allah cezanı ver. Direği kırdı lan.
Pjanic.
Abi vallahi biz bir şey demedik ya.
Ferland Mendy.
Sakin olun. Ya size demedik abi. Heh, şimdi görüşürüz.
Top ceza sahasında.
Hadi gel.
Boşta kaldı. Ricardo Quaresma.
Gel şimdi. Haydi Stoichkov. O zaman buradan atıyorum ha.
Bir anda geçti rakip, şutunu atıyor.
Allah cezanı vermesin.
Kalenin çok üstünden dışarı gidiyor.
Stoichkov nereye vurdun? Taca vurdu. Teşekkürler Stoichkov. Çıkar mı?
Ferland Mendy.
Yok. Güzel çıktı. Beckham'a bak. O Vinicius gidiyor. Keşke Vinicius gitseydi.
Topla birlikte ilerliyor.
Orada kesmek lazım artık.
Şut şansı.
Hadi.
Top ceza sahasında.
Abi adam düştü kalktı.
Tehlikeli pozisyon olabilir.
Hadi artık.
Quaresma.
Haydi Quaresma. Quaresma gitti. Quaresma mükemmel hareketler. Quaresma bir çalım daha attı. Lan.
Yerinde bir müdahaleyle aldı topu.
Vur be Vidal. Uf, o ne öyle?
Gol geliyor.
O ne öyle? Vidal ne yaptın?
Kaleye çekilen sayısız şutun ardından
Orta sahadan Vidal'le gol. Nasıl abartıyorum ama orta sahadan diye.
o kadar çok şut çektiler ki golün kendisi meselesiydi.
Ama gerçekten güzel goldü.
Ve en sonunda gol Topu o noktaya isteyerek gönderdiyse helal olsun gerçekten.
Abi 7'ye bakar mısın? Bu eğer <laughs> bu arkadaş
Direğin hemen altından kaleye çekti.
yorumları falan görüyorsa ya da bu videoyu izliyorsa bu kadroyla oynamak isterim gerçekten. Hem de size izletmek isterim. İkon Carlos, İkon Zidane, Owen ve Ronaldinho. İkon Ronaldinho. Eğer gerçekten görüyorsan bu kadroyla oynamak isterim. Bir içerik olsun isterim. Çok merak ediyorum böyle bir takım neler yapabilir. Görmek istiyorum.
Luis Yani
Şimdi Ronaldinho gidiyor. Quaresma. Quaresma bıraktı.
Stoichkov.
Stoichkov. Ah be, ben de havaya girdim ha.
İsabetsiz Güzel bir gol olabilirdi ama kaçtı.
Ne yapıyorsun oğlum? Adamın ikonları var iki tane. Bir sağdan bir soldan vursa
Ferland Mendy.
gideceğiz. Hemen bir gaza gelmeler. O büyük hata.
Stoichkov.
O nasıl bir pas ya?
Orta sahada topa müdahale.
Çok iyi araya girdik. Quaresma plasesi izleyeceksiniz. Hazırlayın.
Şutunu çekti. Üst direği bir karış topa
Beni utandırıyorsun. Gerçekten beni insanların içinde Quaresma utandırıyorsun. Hiç hoş değil yani.
Mendy.
Sana hiç yakışmıyor.
Vinicius.
O topu alır çelliğine. Evet, pas attı.
Kaka.
O topu alamayız. Geri. R yap.
Takım arkadaşına geri yolladı.
Orta geliyor arkadaşlar. Arka direğe Kaka'ya geliyor. Allah. Semedo tabii ki daha yüksek rating olduğu için halletti o işi. Ronaldinho. Oo, çok iyi çektik. Çok iyi paslaşmalar. Ronaldinho. Ronaldinho harika hareketler.
Vuruşunu yaptı ve kaleciye çarpan top fileleri havalandırdı.
Ronaldinho. Ne diyorsun? Mükemmel gol.
Jeneriklik bir vuruş.
Rakip yedekten 3 ikon daha alacak şimdi.
Jeneriklik bir gol. İnanılmaz bir gol. Bu onun imza gollerinden biri.
Ayva yedik. Abi ikon Ronaldinho varsa da oynatırsın ya.
Maç boyu baskıyı elden bırakmadılar.
Bence oynatmalıydın yani.
Acaba kontrolde dengeyi sağlayabilecekler mi?
Evet, rakibimiz çıktı. Ellerine sağlık yine de. Bu kadroyla tabii ki momentum yemenin verdiği siniri anlayabiliyorum. Ama dediğim gibi teklifim hala geçerli. Bu takımı denemek isterim. Bir de momentum tadına ben bakayım. Bence çok güzel maçlar oldu. İlk maçta yenildik ama ikinci maçta da güçlü bir takımı gerçekten yenmiş olduk ama 6 puan verdi. Gördüğünüz gibi işte şu an 16. sırada kaldık. Hemen şeyi göstereyim bir. Kadro değerini merak ettim. Şimdi videoda da sövmesinler abi, hani gösterecektin, unuttun yine diye. Şöyle. O ne ya? Arkadaşlar bu kaç? <laughs> 1-2 çok. <laughs> Bu kaç arkadaşlar? <laughs> 1 milyar trilyon bilmem ne bir şey olmuş arkadaşlar. Bu milyonu falan geçmiş. Uçmuş gitmiş yani. İşte kendiniz görün artık.